Uzak diyarlarda, bulutların üzerinde saklanan gümüş zirve dağı vardı. Bu dağın doruklarında, yumuşak sislerin arasında Lira adında minik bir ejderha yaşardı. Lira diğer ejderhalardan çok farklıydı. Çünkü onun kanatları gökkuşağının tüm renklerinde parlıyor, her çırpışında etrafa minik ışıklar saçıyordu. Lira çok meraklı bir ejderhaydı. Her sabah kanatlarını gerip dağın kenarına çıkar, acaba bugün dünyada neler keşfedeceğim diye düşünürdü. Bir gün Lira, rüzgarın derinlerden gelen tuhaf bir ses taşıdığını fark etti. Rüzgar, sanki birinin yardım istediğini fısıldıyordu. Belki biri zor durumdadır diye düşündü Lira. Gökkuşağı kanatlarını açıp sislerin arasından aşağıya doğru süzüldü. Aşağıda ışıltı ormanı uzanıyordu. Orman her zaman kuşların şarkılarıyla dolu olurdu. Fakat bugün sessizdi. Çok sessiz. Lira ormanın içine daldığında küçük bir baykuş olan Numa'yı ağacın altında ağlarken buldu. "Numa, ne oldu?" diye sordu Lira. Numa hıçkırarak cevap verdi. Sesimi, sesimi kaybettim, şarkı söyleyemiyorum. Orman artık sessiz kaldı." Lira hemen yardım etmeye karar verdi. "Merak etme Numa, sesini bulmana yardım edeceğim." Lira ve Numa ormanın derinliklerine doğru yürüdüler. Orada yaşlı bir kaplumbağa olan Talu vardı. Talu her şeyi bilirdi çünkü yüzlerce yıl boyunca bu ormanda yaşamıştı. Talu yavaşça başını kaldırdı. "Ah! Numa sesini kaybetti öyle mi?" diye mırıldandı. Sonra Lira'ya baktı. "Bu, Sessiz Sisler Vadisi'nin işidir. Vadiden gelen sis bazen sesleri içine çeker. Numa'nın sesi de oraya gitmiş olabilir." Numa korkuyla titredi. "Peki, sesim nasıl geri gelir?" Talu yavaşça gülümsedi. "Vadinin en derin noktasında bir ses kristali vardır. Onu bulabilirsen sesini geri alırsın. Ama dikkatli olmalısınız, sis yolunuzu şaşırtabilir." Lira büyük bir cesaretle kanatlarını çırptı. "Biz başarırız." Lira, Numa'yı sırtına aldı ve vadinin girişine doğru uçtu. Vadinin içi bembeyazdı, adımlarını bile zor görüyordu. Ne bir kuş sesi, ne bir rüzgar, sadece çıt çıkmayan bir sessizlik. "Lira, ya kaybolursak?" dedi Numa ürkekçe. Lira yumuşak bir sesle cevap verdi. "Korkma, beraberiz, ben seni bırakmam." İlerledikçe sis daha da koyulaştı. Lira kanatlarını biraz daha hızlı çırpmaya başladı. Tam o sırada sislerin arasından hafif bir parıltı belirdi. "O da ne?" diye fısıldadı Numa. Lira parıltıya doğru uçtu. Parıltı büyüdü, büyüdü ve sonunda büyük, mavi bir kristal mağarası ortaya çıktı. Mağaranın ortasında dev bir kristal duruyordu. Işıl ışıldı ve içinden melodiler ulaşıyordu. Ama hepsi Numa'nın sesine benziyordu. "Sesim burada," dedi Numa.
Lira kristale yaklaşıp kanatlarını hafifçe çırptı. Gökkuşağı renkleri kristalin üzerine yansıdı. Birden kristal titremeye başladı ve içinden ışık dolu küçük bir küre yavaşça yükseldi. Bu küre Numa'nın kayıp sesiydi. Numa heyecanla uzandı ve küre kanatlarına dokundu. Bir anda parlak bir ışık yayıldı. Lira gözlerini kırpıştırdığında Numa'nın şarkı söylemeye başladığını duydu. "Lira, Lira gökkuşağı kanatlı dostum," diye melodik bir ses yükseldi. Numa'nın sesi geri dönmüştü. Lira ve Numa hızla ışıltı ormanına döndüler. Numa yüksek bir dala kondu ve bütün gücüyle şarkı söylemeye başladı. Orman bir anda canlandı. E, Kuşlar cıvıldamaya başladı. Yapraklar sallandı. Dere adeta ritim tuttu. Talu bile dans eder gibi başını sallıyordu. "Lira," dedi Numa, "benim kahramanımsın." Lira utangaçça gülümsedi. "Ben sadece arkadaşımı korudum." O günden sonra Lira, ormanda yaşayan herkes için bir umut ışığı oldu. Gökkuşağı kanatları sadece güzel değildi. Cesaret, dostluk ve iyiliğin sembolüydü. Ve her sabah güneş doğduğunda Lira'nın kanatları çok daha parlak bir şekilde ışırdı. Çünkü o, birinin sesini değil, bir kalbin mutluluğunu geri getirmişti. Yeni maceralarda görüşmek üzere, hoşça kalın.